Arkadaşlar, bugün Feastables deneyeceğiz.
Herkese selam.
Lan Kanka dur.
33 yaşım.
Şunu bir tut. Açacağım. Ya tut, yüzümü gösterme ama kimsenin yüzünü.
İyi peki onu.
<laughs> Öldü ya adam bunu. Üf.
Evet.
Kaçmış.
Kanka bu Dubai çikolatasına benziyor. Bu tip. Bu tip ne?
Ben ortadan ikiye kıracağım.
Kanka.
Üf.
Kanka yeni şey yarattık.
Kanka.
Yeah.
Akım.
Kanka kanka, iyi izle, iyi izle.
La.
Yeni akım,
Dur.
La o.
yeni akım, yeni akım, yeni akım, yeni akım.
Üf.
Üf.
İçi nere?
Yeni akım. Versene ama.
İçin neli ben bilmiyorum.
Dur kanka. Hepinize böleyim.
La kol.
Üf.
Ver lan onu bana.
Al kanka.
Dört kareli benimdir.
Ya.
Herkesten ya.
Al kanka.
Ya.
<laughs> Ağzına.
Oğlum eli yok çünkü.
<laughs>
Tamam yiyoruz hadi.
Aa.
Yer. Oha. Buradan tabii.
Bir ısırık aldım, yok oldu çikolatam. <laughs> İşte.
Kanka yanaştır.
Böyle. İyi lan.
Burası. Abi çok iyi.
Abi çok güzel ya.
Ben okudum. Belki 10.000 dolar falan gelir.